Evet, bugün soru cevap yapacağım. Evet. Acaba kim bilir neler sordular. İlk sorudan başlıyoruz. Ekipmanlarını gösterir misin? Hayır. Şaka şaka oğlum. Şey, e, ekipmanlar videosu Kasım'da gelecek bu arada. Oradan izleyebilirsiniz. Kasım'da daha yeni ekipmanlar alacağım. Kasım'da bitince ekipmanlar videosunu yapacağım. Reis gözlük marka ne? Bu mu? Yani bu şu an kullandığım Ray-Ban, eski kalın çerçeve olan Prada'ydı. En sevdiğin diziler ilk on beş. Ee, Breaking Bad, Dexter, Prison Break, House, Demon Slayer. İlk on beş demiş, çok zor ama. Rick and Morty, Game of Thrones, Better Call Saul, La Casa de Papel. on tane sayabilirim şu an. Witcher, Witcher, The Witcher. Korku sever adam hakkında ne düşünüyorsun? Yani bence e, emek veren kanallardan biri. Birkaç, yani biraz daha kendi geliştireceği yönler var. Onun dışında iyi. Yani bu gidişle beş bin aboneye ulaşabilir. Yani üşenmezse, bırakmazsa YouTube'u beş bin aboneye ulaşabilir diye düşünüyorum. Atlas Bey, en sevdiğin film. Film diyor. Bak az önce dizi saydık, bu sefer film dersek. God is the Garage. God is the Good. Ne deniyorsa işte. YouTube'a, YouTube'da bu kanala attığın ilk videodaki bilgisayar özellikleri ne? Yani bu Resident Evil yedi. Şimdi göstereyim ama şurada bir tane laptop var. Emektar. M S I laptop. iki bin sekizden kalma bir laptop. Ee, içinde yanlış bilmiyorsam G T X bin altı yüz elli var. G T X bin altı yüz elli. Onun dışında D D R üç on altı gigabayt RAM, bir terabayt hard disk. Bak S S D değil, hard disk. Diğerlerini bilmiyorum. Başka özelliğini bilmiyorum. Ha, bir de işlemcisi var. Ee, i yedi dördüncü nesil sanırım. Abi nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? En sevdiğin oyun? Resident Evil. Vazgeçilmez. sekiz Eylül'de okullar açılıyor. Evet, yani yarın. Çimene dokun. Tamam. Oldu mu? YouTube'da ekip kurduğunda ilk kim ekibine katıldı? Korku sever adam katılmıştı ilk ekibe. Ve son sorumuz geliyor arkadaşlar. Takipçilerinle korku evine gireceksin mi? Hayır.